Evet. Şimdi aracımıza giriyoruz. Arkadaşlar, araca girdiğimiz zaman anahtarımız yok yanımızda. Tuşla girdik. Yani telefona yüklediğimiz cihazla girdik. Buradan girdik. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Videolarda da gözüküyor zaten böyle konulması. Buradan başlat tuşuna basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Aracımız aksesuar modunda. Yani burada anlatmak istediğim, aracım 15 Temmuz'da, yani 12-15 Temmuz muydu? 15 Temmuz'da takılı kalmıştı. Yani burada cihaz bilgilerimde şey yoktu. Güncelleme yoktu. Güncel halini göstermiyordu. Şimdi bunu yaptım. Nasıl yaptım onu söyleyeceğim size. Buradan şifremizi giriyoruz. Araç, sistem bilgileri, yazılım güncelleme, güncellemeleri kontrol et tuşuna basıyoruz. Bu sıfırdan 100'e kadar gidiyor. 100'e ulaştığı zaman yine güncelleme bulunamadı diye yazı çıkabilir aracınız güncelse. Ama ondan sonra benimki güncel haline geldi. Çok mutlu oldum.